Yani, iyi bağırıyor. E, şarkıya devam edelim. Yani, e, kendi duygularımı anlatmayı çok seviyorum. E, zaten tamamen kendi duygularımla yola çıkarak yazdığım bir şey. E, yazmayı da çok seviyorum. E, bu aktarım böyle bir durum yani. Sanki bir eğitiminiz var mı müzikle alakalı? yani? E, yok, hayır. Bu içsel bir şey. Öyle bir eğitim, bir müzik eğitimi yok. Sadece tiyatroda biliyorsunuz zaten evet. bize kulak... Ee, müzik eğitimi veriliyor. Hani nasıl oradan ki? böyle bir eğitimim var tabii ki. Kararı nasıl aldınız? Bir anda mı hani ben çıkacağım şarkı söyleyeceğim yoksa daha önceden bir. Ya aslında önce günlükte bir yazmaya başladım. Hoşuma gitti yani bu durum. Sonra baktım şarkı sözüne dönmeye başladı durum. E Sonra da e, paylaşmayı ist istedim. Çünkü ilk defa kendi yani dizilerde biliyorsunuz hep bir şey okuyup evet. e, genelde onu yansıtıyoruz, o karakteri. İlk defa kendi içimden, kendi duygumdan bir şey lanse etmek hoş olacak Peki, gibi geldi. Peki şarkı ne anlatacak bize? Yaşadığın şeyleri e, mi anlatacak? Tabii ki, mıydın? yaşanmışlıklar var. Aynı zamanda benim kendi e, mesela şeyi çok seviyorum. Hani biraz böyle e, seksi şeyler, kadınsı, dişi şeyler seviyorum. O duygumu düşünerek de yazdım, çok şey oldu. Böyle pop, bir tarzı bir şey mi olacak? E, elektronik. Elektronik. İhtiyar evet. ol, bir insansınız, seksi şeyleri seviyorum dediniz ya. Ben de klibi merak ediyorum. Nasıl bir klip olacak? Ya klibi daha öyle bir Olsun düşüncem olamaz. yok şu an. Çünkü önce açıkçası çok uzadı biliyorsunuz evet, bu serüven. Evet. Biz bunu geçen sene bile konuşuyorduk biz sizlerle. Biz de diyoruz senedir hazırlanıyoruz zaten. <laughs> işte. Evet o yüzden önce açıkçası şarkı. hani Öyle bir şeyim yok hani klip Peki, şu an. Daha son, sonra yani herhalde. Sahneye çıkan insanlar arasında bu iddia bildiğiniz yarışa dönmüş şekilde. Çok iddialı kıyafetler tamam, son, var. son, son. İddialı sahneler var. Siz de kendinizi o yarışa gireceğinizi düşünüyor musunuz? Yok öyle bir düşünce. Yani teklif geliyor bu arada. Ama öyle bir düşüncem yok. Sizin beğendiğiniz kim var? Tarzını beğendiniz Gülşen'i çok beğeniyorum. Çok Herkesin. cesur buluyorum. Ya bir de bir şey soracağım. Böyle şeylerin konuşulması çok abes geliyor. Çünkü e, baktığın zaman e, kadın sanat yapıyor. Tabii ki öyle giyinecek. Her şey yapabilir. Sanatın ucu bucağı yok yani. Hani Zamanında e, Van Gogh'larda şeylerde sınırsız hayal evet. güçleriyle neler ortaya koymuşlar. Yani sanat şöyle bir şey değildir ki sanat geniş perspektifte bir sürü şeyi lanse, cesurca lanse edebilmektir. Söylenmeyeni belki de söyleyebilmektir. O yüzden anlaşılmıyoruz belki de. Olabilir. güzel yani, de. Peki, e, derler ya geldi bahar ayları, gevşedi gönül ayları falan gibisinden. Ben ya, e, aşk mı soracağım? Yani ya? var, bildiğim kadarıyla şu an hayatında kimse hayır, yok. Kimse kimse yok hayır kimse yok. Son dönemde çok uzun sürmüyor. Yani ben laf olsun diye biriyle çıkmayı biliyorsunuz sevmiyorum. Evet. Hani istesem tabii ki koluma birini takarım. Çok basit bir şey yani. Hani benim için iki dakika mı ya da bir dakika mı alır? <laughs> Ama saniye mi alır hatta? <laughs> Ee, ama yani mevzu o değil. Önemli olan hani e, ben gerçek ilişkiler kurmayı çok seviyorum. Hani insanlar diyor işte dediğin gibi hani Aa, işte bu kız bu kız, oluyor mu acaba? Bu kız <laughs> ilişkisi bilmem ne falan filan diye de yorumlar evet. da geliyor bilmem ne. Yani istesem yani çıkarım o kolay bir şey de ben dediğim gibi derin bağlar kurmayı sevdiğim için biraz seçici davranıyorum. Anneniz az önce bize müdahale etti ya acaba dedim ilişkilerde de müdahale oluyor mu akıl veriyor mu ya da işte Yok bundan Yok ya olur, vallahi olur. hayır sorarım ben ama yorumunu yapar o kadar. Ya o öyle bir ilişki. Var mı bir soru? Evet, Anne kızdırmayalım. Tamam. Teşekkürler. <laughs> <Çok> sağ olun. <laughs> kolay gelsin. i